Merhaba, ben Bilgi. Sırt çantamızla çıktığımız dört aylık İskoçya, İrlanda ve İngiltere seyahatimize nasıl hazırlandık, nasıl, e, bu or-, seyahati organize ettik, onlarla ilgili kısa bir bilgi giriş yapmak istiyorum. E, on yıldır hayalimizdi bu İngiltere seyahati. Eşim gelmemişti İngiltere'ye, Sarper. Ben otuz yıl önce bin dokuz yüz doksan beş yılında, e, üniversiteden mezun olup iki yıl çalıştıktan sonra, e, bir buçuk iki yıllığına yaklaşık, e, au pair olarak gelmiştim. İngiltere'de Scarborough'da altı ay ve, e, bir yıla yakında Londra'da, e, iki ailede kaldım. E, dolayısıyla otuz yıl önce geldiğim ülkeyi, e, tekrar ziyaret etmek çok hoşuma gitti. Sarper'in de, e, çok istediği, gezmek istediği bir ülkeydi. Dolayısıyla biz, e, buna göre planlarımızı yaptık. Tasarruflu bir, e, ön süreçten geçtik. Esasında beş yıldır birlikte bir yurt dışı seyahati yapamamıştık. E, pandemi girmişti araya. E, hayat şartları, benim emekliliğimin sonuçlandırmasını, sonuçlanmasını bekledik. Dolayısıyla emekli de olunca, e, bunu biraz da ben benim emekliliğimin kutlaması şeklinde yaptık. E, dört ay diyeceksiniz ki nasıl dört ay geziyorsunuz? E, evet, uzun bir seyahat. E, maddi ve manevi olarak kolay değil. Manevi olarak manevi tarafı çok kolay. E, her ortamda yaşayabilen tipleriz, adapte olabilen tipleriz. E, evimiz, yastığımız, e, mutfağımız, e, diye böyle çok bağımlılıklarımız yok. Çadırda kalmayı da çok seviyoruz. Karavandaki, bahçedeki karavanımızda da kalabiliyoruz ya da gittiğimiz herhangi bir yerde de çok kolaylıkla, e, uyum sağlayabiliyoruz. E, dört ay için aldığımız, yanımıza aldığımız eşyaları da bir videoda göstereceğim. dört ay boyunca o eşyaları kullanacağız. E, dolayısıyla bir eşya bağımlılığımız yok. Kıyafet, eşya, yer bağımlılığımız yok. E, tabii ki bir maddi, e, olarak kendimizi organize ettik. Nasıl kalıyoruz? E, Airbnb üzerinden daha çok kalacağımız, e, oda kiralıyoruz. Genelde diğer, e, yurt dışı seyahatlerde de bu sistemi kullanıyoruz. Ayrıca biz de kendimiz Türkiye'deki evimizin bir odasını, e, Airbnb'de kiralıyorduk. Uzun zaman önce yaptık bunu. Son zamanlarda pek yapmıyoruz. Ama dönünce ben tekrar yapacağım. Para kazanmaktan ziyade, e, uluslararası bir insanlarla irtibatta oluyorsun. E, bu yanı çok güzel. Farklı kültürden kişiler tanıyorsun. Çok değişik, e, misafirlerimiz olmuştu. Yeni Zelanda'dan, Çin'den, Ukrayna'dan, e, Amerika'dan, Almanya'dan, birçok ülkeden, biz de, e, Fransa'dan, e, misafirler ağırlamıştık. Şimdi de biz e, bu şekilde e, konuk oluyoruz. dört ay olarak programlamamızın sebebi de e, altı aylık bir vize aldık. Çok sevindik bu kadar uzun süre vize almamıza. Türkiye'de yapacağımız harcamaları burada yaparız dedik. Üzerine de biraz e, kalacak yer için e, para, e, finans olayını ayarladık. Zaten burada İngiltere'de insanın belini en çok büken şey kalma e, ücreti pahalı. Gerçekten pahalı. E, örneğin biz şu anda ilk durağımız olan Aberdeen şehrinde e, ki odamıza, oda değil aslında tüm evi de biz kullanıyoruz. iki yüz seksen pound verdik haftalık. Ama şöyle de düşünün. Elektrik, su, internet, mutfak, mutfak eşyaları, banyomuz, sıcak suyumuz, çarşafımız, yatağımız, havlumuz, evde kullanılan tuz, biber, yağ, yani her şeyimiz hazır. Hiçbir şeye e, almak zorunda değilsin. Çalışma masalarımız e, çok rahat bir şekilde e, eşim çalışabiliyor, uzaktan çalışıyor, altyazı çevirmenliği yapıyor. İşine devam ediyor bu arada. E, yani normal hayatımız bizim devam ediyor. Türkiye'deki hayatımız. Ben yine ev işleri, yiyecek, içecek, lojistik işlerinden sorumluyum. E, çamaşır, bulaşık, e, bu tip domestik işlerden ben sorumluyum ve gezilecek yerlerden. Dolayısıyla tabii kalma yeri e, bizi de en çok e, düşündüren e, masraf oldu. Ama bunu da bir şekilde hallettik. Sonuçta Türkiye'deki yaşantımızda çok para harcayan insanlar değiliz. Bizim, biz de hayalimizi gerçekleştirmek için buna para biriktirdik. E, bu çok merak ediliyor çünkü. E, <laughs> hatta bizim birkaç tanıdığımız ve akrabamız dört ay kalacağımızı duyunca <laughs> sizin o kadar paranız var mı dedi. <laughs> Buna çok eğlendim, çok güldüm. E, dört ay İngiltere'de gezecek kadar para. Ama doğru bir e, soru. Çok e, temiz e, niyetle sorulmuş bir soru bence de. Sonuç olarak e, haftalık yaklaşık iki yüz seksen üç yüz pound arasında bir, yani aylık bin iki yüz pound e, kira paramız olacak ki giderimiz. En büyük e, harcama masrafımız da bu olacak. E, ne yapalım? Yapabildiğimiz kadar zaten yola da şey diye çıktık. E, dört ay diye programlıyoruz. Yettiğimiz yere kadar baktık çok fazla, e, harcama oldu. Erken döneriz ama biz hedefi dört ay, üç Eylül'e kadar, e, hedefli belirledik. üç, e, otuz Nisan'da çıktık biz yola. E, yani Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. üç Eylül'de de inşallah Londra'dan döneceğiz. Antalya'dan Edinburgh'e uçtuk. Edinburgh'ten Aberdeen'e geldik. Aberdeen'de birinci haftamızı bitirmek üzereyiz. Böyle de bir kısa, e, e, özet olsun seyahatle ilgili. Kalacak yerimiz bu şekilde. Yeme içmeyi nasıl yapıyoruz? Genellikle yeme içme olayında tabii, e, ben çok özlemişim. E, otuz yıl önce burada yediğim birçok şeyi, e, dışarıda yemeği de çok seven insanlarız. E, özellikle yurt dışında. Ama, e, tabii dışarıda yemek pahalı. E, özellikle fish and chips, e, balık ve patates kızartması hayaliyle geldik. İngiltere'nin meşhurdur, özellikle deniz kıyılarında, deniz kıyısında olan yerlerde. E, mesela bir barda fish, fish and chips, e, yedik. Tamam, haftada bir kez böyle bir şeye karar verdik. Ama çoğunlukla ben marketten alıp evde pişiriyorum. Kahvaltımızı evde hazırlıyoruz. E, yumurtamız, işte peynirimiz, ekmeğimizi alıp evde hazırlayınca çok çok ekonomik oluyor. Dışarıda tabii neredeyse iki üç misline çıkıyor. Bazen dört misline çıkabiliyor dışarıda yersem. Biz her iki şekilde de işte bizim bir günlük bütçemiz var. Ben ortalama günlük bütçemizi haftalık olarak hesaplayıp eğer bir gün çok plandan şaştıysak ertesi gün kemer sıkma <laughs> politikası yapıp işte <laughs> birkaç gün evde yemek yiyip dışarıda para harcamayıp onu dengede tutmaya çalışıyorum. Yani bunları ayarlamak da kolay değil inanın. <laughs> Bunları yapmak neden kolay değil? Size göstereceğim. Ben otuz yıldır seyahat ettiğimi zaman zaman yazımda ve videolarımda söylemişimdir. Ya gezdiğim son özellikle Sarper'le gezdiğimiz seyahatlerin çoğunda da ner-, nereyle başladı bu seyahatler? Balkanlarla baş, Rusya, Balkanlarla başladı. Amerika. Benim yaptığım bir şey var. Mutlaka seyahatte çıktığımız noktadan itibaren e, ne yapıyorum? Bir, bir kere defter yapıyorum, seyahat defteri. E, günlük de yazıyorum bu arada, gün gün. E, benim yaptığım bir şey var, size de öneririm. Seyahate çıkmak için harcadığımız, yaptığımız harcamaları ve gün gün, e, yaptığımız tüm harcamaları ben böyle bir deftere yazıyorum. Mesela bu benim İngiltere, İskoçya ve İrlanda için seyahat defterim. Arkasına harcamaları yazıyorum. Gün ve gün. Örneğin, e, başladım. E, vize için ne kadar harcadık? Uçak biletlerimiz, e, işte bunlar için, vize için tapu çevirilerini yazmışım. Sağlık sigortamızı, işte bir hafta kalacağımız konaklamayı yazmışım. Ondan sonra birinci gün ne yapmışız? Evden çıktık, tramvaya verdiğimiz paraya kadar kuruş kuruş yazıyorum. Çünkü bunlar toplanınca bir meblağ oluşturuyor ve bunlarla da kendimizi kontrol etmiş oluyoruz. Ee, birinci gün, ikinci gün, üçü tarih, kaçıncı gündeyiz ve, e, ne harcamalar yapmışız. Örneğin bugün, bugün altıncı günümüzdeyiz. Beşinci gün yirmi bir pound harcamışım. E, market alışverişi yaptım, yemeklik. Onları yazmışım. Benim bütün seyahatlerde yaptığım budur. E, ön tarafına da gün ve gün yaptığımız, e, yani günün bir değerlendirmesini günlük olarak yazıyorum. Böyle bir sürü defterim var benim. Tüm ülkeler için Hindistan, Nepal, Tayland, Kamboçya, Rusya, Balkanlar, Amerika, e, hemen hemen tüm gezilerimin de, e, defteri vardır. Benim bir sandık dolusu <laughs> defterim vardır. Bu iyi oluyor. Dönünce bu harcamalara da, da minik minik notlar yazıyorum ve bir günce gibi oluyor. Neye ne para verdiğimizi yazarken o günü, o günün de özeti gibi oluyor. Ee, bizim gibi kayıt tutmayı seven insanlar için de dönüp baktığında iyi oluyor. Yani benim bundan iki bin on yedi yılı Hindistan'da, e, iki bin on yedi Hindistan Nepal seyahatinde yaklaşık yedi yıl olmuş. E, hangi gün ne yediğimizin, nereye para harcadığımız gün be gün yazılıdır ve bunları bir gün basmayı bile düşünüyorum. Ön sayfada da, e, şöyle bir şey yaparım mutlaka gittiğimiz her yer için. E, mesela Aberdeen'deyiz şu anda. Aberdeen'deki yapılacakların listesini yapıyorum. Bunu da bir bloğa giriyorum. Gözümün tuttuğu bir blog sayfasına. E, ve nota, not yazıyorum. Elimle yazıyorum. Örneğin burada Aberdeen'de on yedi tane gidilecek yer kaydetmişim. Bunun iki, dört, şu ana kadar iki, dört, altı tanesini halletmişiz, gezmişiz. Bugün çıkacağız. beş altı tanesini de bugün gezeceğiz. Yani benim seyahatimle ilgili ufak detaylar vermek istedim. Ee, onun dışında kaldığımız evlerde de çok, e, gün geçirmeyi seviyoruz. Sürekli de, e, dışarılarda gezmiyoruz. E, mesela dün Sarper tüm gün evde çalıştı. Ben sabah bir koşuya çıktım. E, burada bize bir enerji geldi. Bilmiyorum soğuk hava enerjisi midir? Yürüyüş değil de koşmaya çıkıyoruz sabah. altıda uyanıyoruz zaten. beş buçuk altıda gözümüzü açıyoruz. Sanırım hala, e, aydınlık gün cet, yani şeye alışamadık. E, Biyolojik ritmimiz, e, zaten erken kalkmayı seven insanlarız. Saat dün akşam onda gün hala yarı aydınlıktı. Bu akşam bir çekim yaparım. Ee, dün Sarper çalıştı mesela. Ben, e, koştum, geldim. Sonra kahvaltımızı hazırladık. Onların işleri bittikten sonra ben alışverişe çıktım. Ee, dün ilk defa kendim çıktım alışverişe. Genelde beraber, e, çıkıyoruz dışarıya. Dün koşmaya da alışverişe de kendim çıktım. E, alışverişi yaptım, geldim. Yemek hazırladık. E, dün öyle, yani dün Sarper de saat öğleden sonra üç gibi işini bitirdikten sonra bir e, yürüyüşe çıktı yakınımızdaki o meşhur Duty Parkı'nda. E, yani he-, uzun süreli gezdiğimiz zaman, e, şey olmuyor. Her gün, her saat, her an normal turistlerin turdaki gibi, e, kısa süreli gelenler gibi bir, e, ye-, halde değiliz. Bazı günler hiç çıkmıyoruz. Bazen yarım gün gezip yarım gün evdeyiz. E, olay da burada, e, zaten. Biz böyle sindirerek bu ülkenin insanı gibi yaşayıp, e, gezmekten tad alıyoruz. E, bunun bedelini de ödüyoruz. Ama bu, bu şekilde gezmek bize daha çok keyif veriyor. Hindistan, Nepal'de de öyle iki ay kalmıştık. E, bizim gezme anlayışımız gücümüzün yettiği kadarıyla bu şekilde oluyor. Böyle bir girizgah yapmak istedim YouTube'da. Bundan sonra da zaman zaman yapacağım. E, minik videolar da koymak istiyorum. Altına da yorum yazın. E, sorularınızı cevaplayabilirim. İster beğenin, beğenmek zorunda değilsiniz. Kanalıma abone olmak isterseniz sevinirim ama olmazsanız da sorun değil. Ben, e, otuz yıl gezen bir gezginim. Öyle kendimi size tanıtmak istedim. E, şimdilik bu kadar. Kalın sağlıcakla.